Merhaba, bu videomuzda sizlere layer oluşturmayı ve layer'lar arası geçiş yapmayı göstereceğiz. Bu video sayesinde bu işlemlerin nasıl yapılacağını öğrenmiş olacaksınız. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi benim parçamın üzerinde bir tane curve var. Curve mevcut. Ben bunu işlemimde kullanmak için oluşturmuştum. Şimdi bu curve nerede oluştu? Öncelikle bunu görelim. Visibility'ye gittiğiniz takdirde sizin oluşturduğunuz curve'ler ve layer üzerinde nerede olduğunu görebilirsiniz. Otomatikman programın attığı default layer'ın içinde şu anda bir tane curve'üm mevcut. Buradaki lambayı kapattığınız takdirde bu arka planda saklanacak ya da görünecektir. Ben kendim e, bu layer'ı oluşturup içine nasıl işlem atabilirim? Hemen bunu görelim ve layer arası değişikliği nasıl yapabiliriz? Buraya sağ klik ve New Layer diyorum öncelikle arkadaşlar. Mesela ben buraya Curve diye bir layer açayım. Ve bunu çift tıkladığınızda yapmış olacağınız işlem genel itibariyle buraya gidecek. Gitmezse de biz nasıl bunlar arası değişiklik yapacağız hemen görelim. Default'u kapatıyorum. Klavyemden R'ye basıyorum. Bir rectangle çizeyim. Mesela işlem için benim oluşturduğum Center and Size kısmını kullanarak merkezden dağıtarak ölçümü iki yüz elliye iki yüz elli dörde yüz elli dört bir ölçüm vardı benim. Bu ölçüye göre bakın tam merkezi eğer ki yakalarsanız parçanın, evet görmüş olduğunuz gibi tam orta merkezini zaten olacak şekilde curve'üm oluşuyordu. Görmüş olduğunuz gibi ben burada apply dedim. Bakın görmüş olduğunuz gibi sol tarafta hemen layer'ımın içine, e, aktif layer'ım o olduğu için ne yaptım ben? Oluşturdum ve çift tıkladım üzerine, otomatikman attı. Pekala, biz bu curve'ü oluşturmuş olduk. Ben buraya bir curve iki diyeyim. Curve iki. Bir tane daha layer açtım. Ben bu default'u bunun içine geç, e, getirmek, taşımak istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Arkadaşlar Curve ikiyi çift tıklayalım. Aktif olduğunu belirtelim öncelikle. Ee, daha sağlıklı olacağı için bunu yapmak daha doğru olur. Geliyorum Curve biri kapatıyorum. Default kısmı açıyorum tekrar. Buradan sonra ben bu curve'ümü kaç adetse artık bu tek parça olduğu için, e, as rectangle yaptığım için tek parça halinde oluşturdu. Seçiyorum. Daha sonra layer kısmında aşağıdan gelip şu arkadaşlar layer kısmını açar size ve siz layer ikiyi seçtiğiniz anda bakın curve'ünüz layer'lar arası da geçiş yapmış olur. Böylelikle istediğiniz kadar layer açıp istediğiniz yüzeyleri, curve'leri ya da noktaları bu layer'lar arasında taşıyarak değiştirme işlemini yapabilirsiniz.
Böylelikle bu videomuzda layer oluşturmayı ve taşıma değiştirme işlemini görmüş olduk. Videomuzu seyrettiğiniz için teşekkür ederiz.